Arkadaşlar herkese ne haber arkadaşlar? Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sabah sabah yeni kalktım. Dün yorulmuştum bulunmaktayım arkadaşlar. İstanbul'un içerisinden görmüş olduğunuz gibi araba yolculuğumuz beyler arkadaşlar uzun sürdü, biraz yoruldum, yattım uyudum arkadaşlar. Arkadaşlar yatmadan önce lambayı süsledim arkadaşlar, cama süsledim. Bak burada hem de yılbaşı geliyor ya, iki bin yirmi beşe gireceğiz ya, iki bin yirmi beşte de dışarıya verdik. iki bin yirmi beşte hem de dışarıda görünmekte beyler arkadaşlar. Bugün yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Bak boyunca denedim arkadaşlar. Lamba çalıştığını çalışmadığını da denedim. Deneklik etrafı var. E, yap, oraya yaptım abi. Elektrik geçici kapanmadan önce ben onu te-, demirin te-, kenarlarını yapmıştım o zaman. O onun demir kenarlarını yapabilmek için o sineklikler açılmıyor biliyorsunuz. O sinekliği ben komple yapmıştım. Takmam lazım, takmam lazım ama o takmalı bir sineklik değil yani. O montajda yapılan bir sineklik yani gençler. O, o montajını yaptım ya. Bir daha yani helali bir de çıkmayacak, hale bir duracak bir şekilde sineklikler. Helali bir öyle de diyorum yani. Bunu da öyle de söyleyeyim. Arkadaşlar bugün biraz hazırlanmam lazım. Buraya çıkacağız. Görmüş olduğunuz gibi odamdayım beyler arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum, orada takılıyorum, ediliyorum. Televizyon seyrediyordum burada. Daha önce televizyon seyrediyordum böyle evi yani görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdilik bugün görmüş olduğunuz gibi sizler de birlikte İyiyim Allah Allah yani. Yoldan yolda işte taksi birazcık hızlı getirdi ama taksinin haritası yanlış yerden vermiş. Harit-, harita yanlış yerden verdiği için adam yanlış yere yola girmiş. Sıkıntılı yaşadık arabada, takside. O yüzden hani öyle olduğu için araba, araba birazcık şeyden dolaştırdı abi. Sana şimdiden de tarifini söyleyeceğim. Akbatı Term Otoyolu var ya, Akbatı A V M Term Otoyolu. Oradan bir yerden dolaştırıp Büyükçekmece'ye giren girmiş adam. Tık sonra. Ondan sonra işte Bahçeşehir'de İstinye Hastanesi var. İstinye Hastanesi'nin oraya gitmeden Boğazköy tarafında sürücü adayı var. Sürücü kurslarının arada o yerler kursların çalıştıracağı yer var. E, oraya çıktı adam. Adam oraya çıktığında oraya sürede işte de oraya getirdi bizi. Adam da işte. Adam da sağ olsun işte de oradan da Verada da getirdi. Sürücü kursları var. Orada çalışacak yerler. Sınav alanları var. Oradan getirdi. Orada elinde tanıyacaksın, orada Dumankaya modelle var. Orada da e, benim dayım orada oturuyor. Dumankaya modelde oturuyor. O da oturuyor. Bir de daha ondan sonra şeyi yani kadar Şeyden geliyorduk hani. Hadıköy'e gidiyor ya, Hadıköy'e sakmadan. Hadıköy yolundan çıkıyordu geri. Hadıköy yoluna girerken hani sürücü kurslarının çalışacağı yere sınav alanları var orada. Oradan getirdi. Adam yolları şaşırmış genellikle. Adam yolları şaşırmışsaydı. Aquadolphin havuz yeri var ya, onu çıkıp direkt hani Termotu yolun geçelerden çıkılacak, oradan da İsteni Hastanesi'nin önüne çıkıp eve hemen çabuk gelecektik. Haritadan yanlış verilmiş. O yüzden adam yan, adam yanlış yoldan falan gitmiş. Siz de merak etmeyin. Suyunu ben göstermem öyle YouTube'a, merak etmeyin. Sizler de keyfinize bakın öyle. Zaten üzerindeki tişört te temiz yani. Evet, Bakırköy'de, Bakırköy'de giderken de e, tişört buradaydı yani. Böyle de gel gel beyler arkadaşlar. Hiçbir yani o kısa pantolonunu değiştirmeyeceğim. O kısa pantolonun, şu kısa pantolonun şunun üzerine girmeye yarayacağım yani. Soyunmayacağım yani orada. Etmeyeceğim. Yani. Ama yani arkadaşlar soyunurken camlarınızı kapatın, camlarınızı perdelerinizi indirin ki çünkü biraz ayıp olur yani. Benim camda çünkü ufak ufak birazcık hani şey var ya beyler. E, siyah olan şeyler hani siyah. Ondan yani birazcık hani öyle e, bir de o kadar görünmüyor yani. Ama ben bir şey soyunmayacağım. İki, iki kat pantolon falan giyeceğim halde. Ondan sonra çıkacağım. Çorap da serte giyinmeyeceğim. Çorap, çorap da serte bugün giderken bir yere giderken çorabı giyineceğim. Bir yere gitmeye gitmedi. Bir yere gitmiyorlar onlar da. Çünkü anne evi süpürüyor. Onların da bilgilerini anlatacağım kadar da. Pantolonumu yanlış girmişim beyler. Bir dakika hadi. Ee, evet yani bence de kamerayı almak böyle birazcık sıkıcı olur ama kamerayı sabitleyeyim öyle size. Rahat edin, öyle tamir edebileceğim. Ondan sonra bir de şeyleri beyler. Başka bir şey diyemiyorum, söylemiyorum. Dışarıya çıktığım zaman anlatacağım detaylarını. İnşallah evin dışarıdakilerinin dikkatini çeker o. Hani iki bin yirmi beş yazdık ya cama. Sineklikten hani dışarıya çıkacağım ya ben. iki bin yirmi beşe görünüyor mu? İnsanların ilgisi çekiyor mu? Bakacağım abi yani. Gece bayağı var ya, gece ben çıkmadım. Dün gece çıkacaktım, uykum vardı, yorulmuştum. Misafirin evinden, İstanbul'un içerisinden geldik ya biz. Bir daha dışarıya çıkmak istemedim, yatayım uyuyayım dedim yani. Sabah saat öğlen bir buçuk cerabada uyandım yataktan. Bu ne, niye, ne, ne mesaj geliyor yine? Saçma bir mesaj mı geliyor yine ya? Of ya. Evet evet, televizyon zaten sonra açacağım çünkü video çekerken televizyonu açarsam telif yeriz. O yüzden öyle de evde de söyleyeyim yani. Videoyu kapatırken televizyonları açıyorum biliyorsunuz yani beyler, öyle de söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu ben şimdi binanın içerisinde bulunan başlatacağım. Ben şimdilik çantamın bulunan Şu anda bir de buradakilerini şimdilik görmüş olduğunuz gibi evden çıkarken videoyu hemen başlatıyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çıktım evden şimdi. Arkadaşlar pilin bak telefon şarjı ee, dokuz şarjı beyler. Uzun video çekmeyeceğim abi. Çünkü uzun video çekecek kadar telefon kapanmış olacak o zaman. E, bir, o zaman bir yere gitmeden biraz hızlı tasarrufunu şarj edeyim ki şarj olsun, o zaman öyle telefonlarını çıkararak öyle bir yere çıkayım, öyle bir yere çıkmasını sağlayacağım. on beş dakika video çekeriz zaten, video zaten o kadar uzayacağına kadar uzamaz ve de kamera şarjı da iyidir. Ondan sonralarda bir de kameranın şarjı da az beyler. Öyle değil mi lan? Görüyorsunuz arkadaşlar, iki bin yirmi beş görünüyor beyler. Bakın tamları iki bin yirmi beşe de yazıyor. Bak buraya da en altına da yazdım. Hoş geldin iki bin yirmi beşe yılına kutlu olsun diye yazıyor. Lamba da görmüş olduğunuz gibi gece çıkmadım çünkü dün gece çıkacaktım. Çünkü yoruldum, uzun yoldan geldim çünkü İstanbul'un içerisinden Bahçeşehir, Esenkent'ten uzun yolculuk olduğu için uzun yollarda yoluyor insanı. Handiren öyle de söyleyeyim. Evet. İlk defa I D Elektrik'in yerine lamba yaptık. I D Elektrik daha kapandığı zaman orayı daha lamba yapmadık daha tadilat yeni yapıldı diye. Tadilat yapıldığı zaman oraya ne lamba yapılır yapılamayacağını belli değil de çünkü o yüzden de söyleyeceğim. Bakın iki bin yirmi beşi koca yazıyı yazdık. iki bin yirmi beşte görünüyor. iki bin yirmi beşte yakışmış. Bayağılık oldukça iyi de yani. iki bin yirmi beşin altında da az bir şey de yazıda görünüyorsa zaten hoş geldin iki bin yirmi beş yılına kutlu olsun diye yazıyor beyler. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir, bir tane lambanın bölümüne yazıp oraya etiket yaptım böyle. iki bin yirmi beşte de iyi ki de yılımızda da iyi ki de de yakışacak kadar yakıştı görmüş olduğunuz gibi. Bayağılık gördüğünüz gibi. Şöyle kamerayı ayarlayayım da. Lambalar görünüyor beyler. Şöyle söyleyeyim mi la? Lambayı böyle niye ayarladım? Çünkü diğerleri, e, diğerlerin değişmesine, şeylerin değişmesine, gece uyurken rahatsız edici durumunu onu ayarlayamıyordum çünkü. Ayarlamasam çünkü rahat uyutmazdı. Böyle kalması da iyiydi lambanın bence de. Böyle kalmasının kadar da iyiydi yani. Şöyle bulunduğu kadarlar da iyiler. Şöyle. Evet yani. Bence de gece olur. Gece çıkarız. Bence de gece de çıkacaksak eğer ki gece de belli olur yani. Bu sefer herhalde belli olacağı kadar söyleyeyim yani. Bir gün, e, bir de e, benim odamda o kadar görünmüyor artık. Yani artık da görünmeyecek yer değil hele öyle. Bakın yani şöyle bir inşallah görünür bir tarif faydalı, faydalı olur biri inşallah.
Evet yani. Tam yazıyor yine iki bin yirmi beş hoş geldin diye, yılına kutlu olsun diye yazıyor. Bayağılık evet arkadaşlar. Ee, lamba da yakıştı. Şeyler de yakıştı. Etiketlerimiz de iki bin yirmi beşte yakıştı. Aynen. Öyle diyeyim arkadaşlar. Bayağılık. Şimdi evet arkadaşlar, hava biraz güzelmiş. Oldukça. Ben niçin çıktım? Videosunu çekiyorum. Lambayı test için çekiyorum videoyu. Akşam elinden geleni videoyu çekersem kamerayı doldurmuş, e, kameranın şarjını heneli doldurmuş olursam o zaman inşallah arkadaşlar. Elinden geleni o zaman videosunu çekmiş olurum o zaman. Akşamları da çekerim. Her şeyi de çekerim yani. Ondan sonra yani kameranın şarjını o zaman kadar doldurmuş olurum. Şarjı o zaman yüzde yüze dolar o zaman şarj. Telefonun şarjı yüzde yüzde dolar ya. O zaman videoyu elinden geleni başlatırım o zaman. Bir de onu da öyle de söyleyeceğim, bir de bilginiz, bilginiz olsun arkadaşlar. İnşallah bu da mahalledeki oturanlar beğenir inşallah. Bu lambaları da beğenir inşallah. Buradakileri de, de beğenir yani. Evden çıkarken bunları kapatacağız tabii. Yangın çıkar. Korkuyorum hala ben. Elektriklerden bir patlama olur diye, yangın çıkar diye. Öyle de söyleyeyim de bilgimiz olsun dedi. Birazcık hani e, ben bu hayat boyunca bazen başına gelenler, hangi başına gelenler oluyorsa ben her şeyi korkuyorum. İstanbul'un içerisinden taksiyle, taksiciyi ben geçen günün hem de en sol şeritten gitti abi. Abi çok fazla bir yüz yirmiden arabada yüz otuza kadar gaz bastı, bir de araba gaz yedi hem de. Abi de ben hele uyandım, dedim ki hayatımızı gerçekten çok tehlikeli atıyorsun, arabaya da bir şey olacak diyorum, bizim başımıza da bela, bela sokacaksın diyorum. Abi de dedi ki yani ben de yavaş giderim dedim. Yani yavaş gideceğimi söz verdim. Abi bana bazı bu yavaş gideceğimin o günün geldikleri sözleri verdi. Emir böyle mi gideyim yani, böyle mi kullanayım, böyle bir hız iyi mi dedim. Böyle iyi dedim yani. O kadar zaten hız zaten iyidir yani. Öyle değil yani. Arabada o kadar hız basmak kötü bir şey beyler. E, haberleri yayınlıyorlar, görüyorsunuz yani. Bir sürü trafik kazasıymış, bilmem neymiş. Bir sürü canlı yayın yayıyorlar. Çiftliğin o anları. Araba kazasıymış bir sürü.
Ne haber Emir?
Çok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İnsanlar işte çoğu T V'leri veriyor işte. Çoğu T V'leri ferahlı görüyoruz yani.
Bu, bu yollarda bazı buzlanma, geçen bir haber seyrettim. Minibüs uçurumdan düşmüş. E, fren derecesini e, tutamamış. O yüzden minibüs de uçmuş. Adam da hayatını kaybetmiş. Cenazesine kaldırılmış adam. O yüzden de korku durumu yaşandı. O yüzden öyle yerler, virajlara çıkmayacak minibüs. Minibüsler de sıkıntılı yani kullanmak öyle virajlarda. Buzlanma olduğunu çoğu T V'leri falan verip ve dikkat ed- edileceğini veriyorlar. Herkes böyle kurallara uysun diye, binler uysun diye öyle söyleyeyim. Evet, eve gireyim bile, onlar sonra çıkarlar. Öyle de söyleyeyim lan. Arkadaşlar dün dün var ya, ne, niye macera durum yaşadık bayağı. İstanbul'un içerisine gidip T S M'lerin kızımın misafirlerin evine gittik. Misafirlere uğradık. Şimdilik. Evet, kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Adet elektrik geçici olarak kapanmadan önce o lambalarımız vardı. O lambalarımız şurada vardı bak, demirlerin şuradan hani demir var ya, demir kenarı. Şuraya, şurada vardı. Adet elektrik geçici kapatıracağı içeride elektrik bir sürü elektrik kestirdiği için bunları fena çıkardım. Çünkü bu sineklikler açılmayan sineklik ya. Bir daha çıkarırsam bir daha takamam ya sinekliğini. O yüzden içe doğru yaptım lambayı beyler. Gerçekten. İçe doğru yapmak zorunda kaldım. Bu sefer sinekliği çıkarırsam çünkü şey olur, çöplük olur, bir daha çıkaramam, o yüzden bir daha takılamaz sineklik. Ondan dolayı beyler. O yüzden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Telefonun ekranı kısıldı bulunmakta. beş dakikada şarjımız. Kendinize iyi bakın. Lambanın tanıtımını bu şekilde gerçekleştirdik beyler arkadaşlar. Onu da bir de öyle de söyleyeceğim bir de arkadaşlar. Bir de yani birazcık telefon Bluetooth'tan çok şarj harcıyor, öyle de söyleyeyim ama yapacak hiçbir şey yok. Handiren de öyle de söyleyeyim. Bilgini, bilgimiz olsun. Handiren de öyle de söyleyeceğim. Ona bilgini, bilgimiz olsun arkadaşlar. Handiren de söyleyeyim. Evet yani. Evet arkadaşlar, öyle diyeyim. Arkadaşlar siz de dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yılbaşı gelmeden lambalarımızı iyi ki de aldık, iyi ki de süsledik camımıza. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. E burada bir de ayna var ya. Kamerayı ben böyle böyle yapmadan, döndürmeden şurada kapatacağımı tavsiye ederim öyle de. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.